Merhaba, bu videoda saçlarına çam terebentin yağı kullanan kişilerin kullanıcı yorumlarından bahsetmek istiyorum. Fakat yorumlara geçmeden önce çam terebentin yağı saçlarda nasıl bir etkiye sahip biraz da bundan bahsedeceğim. Çam terebentin yağı çam ağaçlarından elde edilen doğal bir yağdır. Bu yağ çam ağaçlarının gövdesinde ve çevresinde bulunan kalıntılarında bulunan hücrelerden damıtma ve ekstrasyon yoluyla elde edilmektedir. Bu yüzden de gerçekten hem çok değerli hem de gerçekten çok özeldir. Saç için çam terebentin yağı kullanımı daha az yaygın olan bir uygulamadır. O yüzden de pek çok kişi tarafından bilinmez. Bu yağın saç üzerindeki etkileri gerçekten oldukça mucizevi. Kullanan pek çok kişi direkt olarak kullanmaktansa Hindistan cevizi yağı, argan yağı veya zeytinyağı gibi bir başka bakım yağı ile birleştirerek kullanmayı tercih eder. Saçınız için en iyi sonuçları elde etmek için saç bakımı için kullanılan ve güvenilir yağlardan kullanmanız çok önemli. Eğer saçlarınızı sağlıklı tutmak, korumak veya saç derinizi beslemek istiyorsanız daha yaygın olarak kullanılan, bilinen ve etkinliği uzun zamandan beri e, bilinmiş olan yağlarla birlikte kullanmak çok önemli. Bu arada çam terebentin yağının gerçeğini bulmak da çok önemli. Saç bakımında çok etkili antiseptik bir özelliğe sahip, temizleyici özelliğe sahip. Aynı zamanda saç derisini temizler ve saçı özellikle oluşmasını hiç istemediğimiz bit, pire gibi zararlılardan da korur. Ancak saç üzerindeki etkileri kişiden kişiye de değişiklik gösterebilir. Örneğin ince telli saçlarda pek de istenilen etki alınamamakta. Bunun yanı sıra gür ve kalın telli saçlarda gerçekten mucizevi bir etkiye sahip olduğunu da belirtmek isterim. Peki ama saf çam terebentin yağı nasıl kullanılır? Çok konsantre olacaktır saf çam terebentin yağı. Bu yüzden de tahriş etme özelliği mümkün olduğu müddetçe e, göz ardı edilmemesi gerekiyor. Bu yüzden de Hindistan cevizi yağı, jojoba yağı, tatlı badem yağı veya zeytinyağı ile karıştırılarak kullanılırsa gerçekten etkisi çok ama çok güzel olacak. Özellikle saç derisini beslerken saç derisinin nefes almasını sağlayacak kadar saçları temizler. Bu yüzden de kullanan kişilerin pek çoğu bu anlamda çok memnundur. Çam terebentin yağını tamamen e, direkt kullanmak mantıklı olmayacaktır. Hafifleterek, seyrelterek kullanmak mümkün olacaktır. Bu sayede daha hızlı bir şekilde etki eder. Diğer yağlara göre saç köklerine de direkt olarak uygulanabilecek bir yağ olduğu için, çünkü saç köklerini de temizleyeceği için e, buraya kullanırken de yine saf halini değil de biraz seyreltmek suretiyle kullanmak daha mantıklı olacaktır. Bu arada e, suyla karıştırılarak saçlara spreylenme, spreylenmesi durumunda saç uçlarında ve boylarında da varsa kırıkların giderilmesinde çok etkili olduğu biliniyor.
Kullanan kişilerin kullanıcı yorumlarından da bahsetmek istiyorum. Ee, internetten derlediğim hem olumlu hem de olumsuz kullanıcı yorumlarını sizlerle paylaşacağım. Ee, olumsuz yorumlardan bahsedeyim öncelikli olarak. İnce telli ve e, hacimsiz saçlara sahibim. E, bir kulak duyumu üzerine kullanmaya başladım ama hiçbir şekilde memnun kalmadım. Saçlarımı daha fazla söndürdüğü yetmiyormuş gibi bir de saçlarıma keçemsi bir görünüm verdi demiş. Hiç memnun kalmadım demiş. Bir başka kullanıcı direkt olarak kullandığım için saç derimde fazlaca bir yanma hissettim. Saçlarımın dökülmesinden çok korktum. Dökülmedi elbette ama gerçekten saç derim çok yandı. Bu yüzden de saç derime kullanmaktansa ilerleyen müddet, e, müddetçe birazcık daha e, saç boylarımda kullanmayı tercih edeceğim demiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Daha önce hiç saçlarınızda çam terebentin yağını kullandınız mı? Eğer kullandıysanız siz de kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi hem benimle hem de bu videoyu izleyenlerle aşağıda bulunan yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.